Merhaba, Yengeç yeni ayı özellikle sıfır ila sekiz derece arası Yengeç, Oğlak, Koç ve Terazi burcunda e, kişisel gezegenleri, önemli noktaları olanları daha çok etkileyecek. İşte Ay, Güneş, Merkür, Venüs, Mars gibi kişisel gezegenlerle yükselen, alçalan, tepe noktası ve onun karşı noktası olan I C noktası, Ay düğümleri gibi buralarda önemli noktalar, kişisel gezegenler varsa daha çok etkileyecek gibi gözüküyor. Şimdi neye yol açacak? Bir takım ev, aile, yuva anlamında, belki duygusal mahrem alanınız anlamında yeni başlangıçlar ama çok böyle aktif ve girişken olduğumuz yeni başlangıçlar. Belki işte ev alınacak, arsa satılacak, belki işte yuvalar kurulacak, yuvalar genişletilecek, işte evlilik kararlarıyla, belki çocuk kararlarıyla ve çok adım attığımız, düşünüp taşınıp planını programını yaparak adım attığımız, daha böyle ümit dolu, daha iyimser hissettiğimiz zamanlar ama biraz fazla iyimser olup yapabileceğimizden fazlasına girişmek gibi durumlar söz konusu olabilir. Bir yandan da e, Neptün karesi söz konusu olduğu için yanılma, aldanma enerjileri de var. O yüzden ona çok çok dikkat edelim. O yani e, çok fazla iyimser olup e, fazlasıyla böyle risk alan maceracı yaklaşımlara girmemeye, iyice düşünüp taşınmadan harekete geçmemeye dikkat edelim. E, oradaki o yanılma, aldanma enerjileri çünkü devrede, o bizde biraz bizi böyle şey yapabilir, dediğim gibi dağıtabilir. O düzen kurma, bir şeyleri somutlaştırma yönündeki çabalarımızı yine dağıtabilir. Dikkatli gitmekte, düşünüp taşınarak ilerlemekte fayda var ki aslında çok da parlak fikirler geliştirebileceğimiz, zihnimizin de keskin çalıştığı bir zaman. Ama işte emin ve kararlı adımlarla belki iki kere düşünerek gitmek lazım. Öte yandan romantik ilişkiler, sosyalleşmeler anlamında da yine güzel zamanlar, iyimser ve keyifli de olduğumuz zamanlar olacağı benziyor. Sevgiler.